Nasıl ameliyat, zor muydu?
Beklentimden çok rahat geçti. Yani ben bu kadar rahat atlatacağımı düşünmüyordum açıkçası. Daha önce de yaşadım biliyorsunuz.
Hı hı.
Daha önce yaşadığımda ben dört gün hastanede yattım.
Siz revizyon ameliyatı oldunuz. Daha önce bir mide fıtığı ameliyatı oldunuz, doğru mu?
Hı hı, doğru, evet.
Kaç yıl önce oldunuz?
E, yaklaşık üç yıl önce. üç ay sonra her şeyi tekrarladı. Tüm rahatsızlarım, yanmalarım, sancılarım, hatta ameliyattan sonra yine aynen.
Kapalı oldunuz, mide fıtığı ameliyatı olmuştunuz başka bir merkezde.
Ameliyattan sonra ben dört gün hastanede yattım. Ben çok ciddi ağrılarım vardı.
Niye dört gün?
İki gün boyunca bana çok ciddi ağrı kesiciler verdi. Yanmaya alışmıştık, yanmaya yönetemiyorduk. Ee, sol göğsümde acı vardı hep.
Hı.
Mide kurucu bir gün içmezsem ikinci gün çok ızdıraplı dolu bir hayat geçiriyordum yani.
İlaca rağmen de devam ediyordu.
Nexium'u hiç bırakamadım hocam. Hiç bırakamadım yani.
Bırakamadınız. O ameliyatınızdan üç yıl geçtikten sonra şimdi ameliyatınızı yaptık. Revizyon yaptık. Yeniden e, çünkü diyafram dikişleriniz açılmıştı. Tekrar bir sargı yaptık. Diyaframınızı kapadık, yama koyduk. Nasıldı bu ameliyat süreci?
Bu ameliyat süreci çok iyiydi. Ben birinci gün ayaktaydım. Birinci gün neredeyse normal hayatıma devam eder pozisyondaydım yani. Hatta şöyle söyleyebilirim. Öbür ameliyatla bir ay sonraki halimdeyim şu anda. İkisinin arasındaki fark bu kadar yani.
Şu an eski şikayetleriniz geçti mi? Yanma, kaynama falan.
Yanma kaynama hiçbir şey yok hocam.
Bulantı hissi var diyordunuz. Dişini fırçalarken diyor.
Hocam diş, diş fırçalarken midem bulanırdı benim. Çok hassas biraz o konuda.
Hmm.
Şu anda şöyle bir rahatsızlığım yok.
O da geçti.
Ben her gün yine normal dişlerimi fırçalıyorum. Herhangi bir rahatsızlığım yok. Yutma güçlüğüm hiç yok.
Başka merak ettiğiniz, sormak istediğiniz?
Acılı, baharatlı, ekşi, turşu benzeri şeyler her şey.
Heh. Çok güzel bir soru. Her şey serbest. Kahve, portakal suyu, içemediğiniz bütün her şey. Artık hiçbir periziniz yok. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.